Biz bu Mertoğulları'yla ateşkes imzalamadık mı? Gömmedik mi silahları? Bizim korumasını aldığımız mekanı kurşunlatmak ne demek ya? O kadar mekan yakıldı, yıkıldı, aileler dağıldı. Şimdi ortada hiçbir sebep yokken savaşı yeniden başlatmak istiyorlar. Takip edebildin mi söylediklerimi?
Neden bu kadar öfkelisin? Sanki o mekanın senin için özel bir anlamı varmış gibi davranıyorsun.
Bir anlamı yok. Özel bir anlamı yok. Tek bir tane anlamı var, o da mekanın bize ait olması.
Tasarrufun nedir?
Anladıkları dilden cevap vermezsek
Zayıf olduğumuzu düşünecekler ha?
bizi sınıyorlar abi.
Bizi değil. Seni sınıyorlar.
Ben bu mekanın korumalığını alıyorsam Sancaktar ailesi adına Burak Efendi.
Kimliğinde sancaktar yazmadığı için ciddiye almıyorlardır.
Sevindin değil mi lan? Hadi itiraf et, sevindin değil mi?
Tamam, uzatmayın.
Duyuyorsun değil mi söylediğini?
Duymamış olmayı tercih ediyorum. Senin de bir fikrin varsa insan gibi söyle Burak.
Misliyle cevap verelim.
Oo, çok iyi fikir.
Soner! Mertoğulları'nı evlerinde ziyaret edeceğiz. Şimdi.
Güzel. Cesaretleri tazeyken ezelim diyorsun, güzel.
Hazırlığını yap, çıkıyoruz. Sadece sen ve ben.
Komando gelmiyor mu ya? Güç kullanmayacaksak benim ne işim var burada?
Buyurun Yiğit Beyler, sizi bekliyor.
Ne diyor abi bu? Ne oluyor?
Yiğit Mertoğlu'nun kızıyla evlenmeni istiyorum. Bu teklif aylar önce karşı taraftan geldi.
Bunu bana şimdi mi söylüyorsun?
Gerek kalmayacağını düşünüyordum ama yanılmışım. Şimdi içeri girip müstakbel gelinimizle tanışalım. Babasının da elini öpeceksin. E hadi.
Özledim seni.
Ben de.
Tamam hadi bir gören olacak Naz.
Görsün. Ben sıkıldım altı aydır herkese yalan söylemekten.
Bunu sen istedin diye hatırlıyorum ama.
Biliyorum ama artık istemiyorum. Herkes bilsin. Ben Soner Sancaktar'la beraberim işte. Ve ona aşığım.
Emin misin? Değilsin. Değilsin.
Her gün sana, babana, ailene lanet okuyan bir ailem var. Nasıl karşılarına geçip beraberiz diyeyim? Babanın yaptıklarıyla senin bir alakan yok biliyorum. Ama onların gözünde sen de.
Sancaklarım. Sancaklarım değil mi?
Sana her baktıklarında teyzemin öldürüldüğünü hatırlayacaklar. Özür dilerim, ben seni üzmek istemedim gerçekten.
Yani beni üzen başka bir şey var aslında şu anda.
Ne?
Benim sana bir şey söylemem lazım Naz. Yani ben bir şekilde hallederim diye düşündüm ama bu, bu söyleyeceğim şey hiçbir şeyi değiştirmiyor tabii. Bunu bil, tamam mı?
Soner söylesene.
Ben yarın nişanlanıyorum.
Hadi. Dediğim gibi yağmur yok. Hadi. Hala evlendiğime inanamıyorum ha.
Allah bir ömür boyu yüzünüzü güldürsün. En kalpten diliyorum bunu.
Çok acayip geliyor. Soner yani. Üç sene önce ilk tanıştığım anı hatırlıyorum. Nereden nereye?
Ya
Ben Soner'le, sen Yağmur'la.
ben de Yağmur diye bir durum yok da. Nasıl?
Öyle mi?
Buralardan konuşacaksan, buralardan soracaksan bu mülakatı hemen sonlandıralım. Çünkü iyi gelmiyor Naz.
Aslında sana çok kızgınım. Ama bir yandan da teşekkür etmem gerekiyor galiba.
Kızgın olmana kelimem yok da teşekkür niye?
Ne yapmışsan Soner'in ailesine rest çekmesini sağlamışsın. Bana gelip Akgün sayesinde falan dedi. <laughs> Ya da seni sempatik göstermeye çalışıyor. Bilemiyorum.
Vallahi.
Bizi çok kırdın Akgün. Yağmur'u yerle bir ettin.
Naz kuzenin e, gayet iyi ifade etti kendini. Yani söylemesi gereken her şeyi misliyle söyledi. Sıkıntı yok o yüzden.
Yine iyi. Ben olsam öldürmüştüm seni. Kız seninle yine konuşuyor, dua et.
Bana müsaade.
Akgün.
Yağmur'un başından geçenlerin tam olarak farkında mısın?
Sadece teyzemi kaybetmedi. Bir anda hayatında olan herkes çıkıp gitti. Sen gittin. Eniştem kendini Rize'ye gömdü. Açıkçası bu kız hala nasıl dayanabiliyor ben anlamıyorum.
Öyle olması gerekiyordu.
Neden? Cenazede yoktun. Yağmur hiç ağlayamadı biliyor musun? Sanki erteledi. Annesini gömer gibi değildi. Bence başına ne geldiğini anlamadı. Birinden destek bekledi. Ne oluyor bize diye sormak istedi. Çok yakınından birini annen öldü Yağmur demesi gerekiyordu. Babası gitti, o sana koştu. Belki de senden duymak istedi başına geleni. Anca o zaman inanacaktı. Ama sen de onu ittin. Eminim kendince haklısındır. Eve döndüğünde ağlayacaktı hüngür hüngür. Ağlayamadı. Onun yerine sanki bütün bu başına gelenler onun başına gelmemiş gibi davranmayı tercih etti. Teyzemin yerine nefes alıp vermeye karar verdi. Akgün senden bir daha hiç bahsetmedi Yağmur. İsmin bir cümle içinde bile geçmedi.
Bana bunları anlatmanız iyi gelmiyor.
Akgün, bence hala seni seviyor. Sadece kim olduğunu hatırlamaya ihtiyacı var. Kendini affettirmek için çok çabalamalısın. Artık onu yalnız bırakma ne olur.
Yağmur'un beni sevmediğine emin olabilirsin. Bunu kendisi çok güzel ifade etti. Çok samimiydi söylediklerinde. Haklıydı da sonuna kadar. O yüzden bitmiş gitmiş, konu kapanmış. Ona ben yıllar önce bir öneride bulunmuştum. Sil demiştim. At. Tavsiyemi dinlemiş. Herkes için en sağlıklısı buydu Naz. Olması gereken buydu. Şimdi eve git, kendi mutluluğunu yaşa. Hadi.
Peki. Bana şans dile ha?
Her şeyi anladım da Cihan Sancaktar'ı buraya çağırmak mantıklı bir hareket miydi?
Kendi fikriydi.
Sevmedim fikri.
Ya işte o böyle aileden gibi görünmemizi istiyor. Onun için yırtıyor kendini filan. Kötü niyetli değil.
Biraz fazla yırtıyor kendini. Anlamadım yani, anlamsız. Gereksiz.
Ya onu bunu bıraktın az. Ya. Odaya kilitledi kendini. Yüzüme bakmıyor. Ulan hem vuruldum hem karım benden razı değil.
Ve haklı.
Ya sen de mi başlayacaksın? He?
Soner, örnek teşkil eden bir hayatın var artık. Bunu bil oğlum.
<laughs> Allah aşkına ya. Ya yaşam koçu gibi konuşma Akgün ya. Söyleyeceksen Türkçe söyle kardeşim diye söyle.
Kardeşim, evleneceğim evleneceğim diyen sen değil miydin?
Evet ben.
E, evlendin mi peki?
Tamam.
Evlendin.
Evlendim.
Naz ne düşünüyor? Bunu tahmin etmek bu kadar güç mü? Ne hissetmek istiyor, ne düşünmek istiyor bu kadar güç mü? Bu kız ömrü boyunca huzurlu, mutlu bir şekilde yaşayacak lan seninle beraber. Bunu istiyor oğlum kız.
Tamam oğlum. Tamam lan ben de diyorum ki Naz için ölürüm diyorum zaten.
Lan ölmeyeceksin, yaşayacaksın işte. Artık başka bir insan evladına dönüşeceksin, evrileceksin Soner.
Olmaz bu şekilde. En azından ya deneyeceksin ya da kaybedeceksin.
Ne yapayım? İki kız evladı diye düşünüp böyle rüyalara mı yatayım?
Ne alakası var? Ne güzel rüyalardı lan onlar. Kıymet biçilmez. Yıllardır rüya görmeye korkuyorum oğlum. Senin en azından bir şansın var. Git kaderini kendin yaz.
Tamam. Ne yapayım? Sabah akşam beyaz yakalı gibi çalışayım mı? Ne yapayım? Ben eğitimsiz adamım oğlum. Sokakta yetiştim ben. Alaylıyım yani, anladın mı? Abimin dediğine bak, ben gitsem iki günde deliririm orada.
Var var. Senin için bir yolum var. Ama bana biraz müsaade etmen lazım, arkamda durman lazım. İkimiz için de bir yolum var. Beraber gireceğimiz bir yol. Tamam mı?
Her şey yoluna girecek. Kolay gelsin. El mi değiştiriyor restoran?
Doğrudur. El değiştirdi mekan. Artık biz işleteceğiz orayı. Kök salacağız inşallah.
Bir şey, maillerime bakayım çıkacağım. Bedri avukat kim?
Hiç önemli bir şey değil ya.
Davayla ilgili mi?
Ya benim kendim çözmem gereken bir durum yani. Babana söyleme sakın. Öğrenirse hemen elimden almak ister sonra.
Yok, tam söylemem de. Merak ettim ya, ne? Kim bu?
Yani Fatih'in darp görüntüleri vardı ya, babana komplo kurdukları.
Evet.
İşte onunla ilgili bir teori.
Bu Bedri denen avukat mı bırakmış yani bu kamera kayıtlarını?
Orası daha öyle bir kesinliği yok. Yani bakıyorum işte, araştırıyorum ben de. Avukat da olmayabilir yani.
Evet, telefon çalıyor.
Babam arıyor anne. Açmayacak mısın?
Açacağım.
Ben nereden tanıyorum bunu ya? Alo.
Alo Canan. Ben şimdi eve geliyorum. Yanında Akgün de var. Bu savcı Akgün'ün davasını mahkemeye taşıyormuş. Akgün'e yardım edeceğiz, tamam?
Ne dedin savcım?
Akgün'e mi geliyorsunuz? Anlamadım ya.
Ne oluyor anne?
Akgün'e geliyorum.
Sen bana yardım edeceksin de anlamadım ben orayı.
Oğlum bir sus lan. Bir sus, Canan'la konuşuyorum ya.
Özür dilerim, tamam.
Akgün'le geliyorum evet. Neyini anlamadın anlamadım ki.
Tamam. Tamam çıkıyorum ben.
Tamam hadi evde görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz. Kalsın.
Ne olmuş anne?
Eve, eve.
Dur çantamı alayım bir.
Al hadi toplan.
Anne geldiler mi?
Gelmediler de senin burada olman da hiç iyi bir fikir değil yani biliyorsun.
Anne ne yapayım? Ne yapayım babam gelecek diye kendi evimden mi gideyim?
Zaten çok geç de artık geldiler. Hoş geldiniz.
Ne haber?
İyi sana.
Nasılsınız Canan Hanım?
İyi, hoş geldin.
Hoş buldum.
Canan bu kızın okulu yok mu ya bugün?
O kız benim baba. Bana sorabilirsin bunu.
Tamam sana sorayım, ne işin var burada? Okulun yok muydu senin?
Ya hayır tamam ya. Çok büyük bir sorun olacaksa ben çıkayım gideyim.
Yok yok tamam, madem merak ediyorsun kal dinle. Zaten uzun konuşmayacağız. Geçelim oturalım konuşalım.
Şu sandalyeyi alabilirsin.
Nasılsın?
İyi sen?
İyi iyi, o da iyi. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Savcı Akgün'ü mahkemeye sevk etti ve mahkemeden yüksek ihtimalle tutuklu yargılama talebi çıkacak.
Yani bence tutuklu yargılanmaz sanmıyorum.
Şimdi tabii hakime bağlı. İki tane hakim var. Bir tanesi daha ılımlı. Eğer o gelirse o yani onun sonucu daha makul olacaktır ama diğerini İstanbul'dan tanıyorum. Bu durumlara çok sert bakıyor ve Akgün'ün babasını da tanıyor. Yani onun olması durumunda Akgün için sonuç pek iyi olmayacaktır.
Hayır ya.
Ya ol, oluyorsa da olsun yani. Siz canınızı sıkmayın, üz, üzmeyin kendinizi. Niye?
Olacağı varsa ee, biz onu oldurmayacağız işte. Bir şekilde bulacağız ama öncelikle sana bir avukat bulmamız lazım.
Siz ikiniz bir dışarı çıksanız ben Akgün'le bir yalnız görüşeceğim.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Hemen sevinme Yağmur. Avukatı olacağım demedim. Konuşacağım önce.
Tamam. O zaman ben bahçedeyim.
Sen beni de mi kastettin? Anlamadım. Canancığım ben de hukukçuyum yani burada kalayım bir faydam olur falan.
Baş başa konuşacağım dedim ya Selim. İkiniz de çıkar mısınız dedim.
Peki tamam. Peki.
Canan Hanım, problem olacak bu size. Karşı taraf sizin arkadaşınız, yapmayın.
O yüzden beni ikna etsen çok iyi olur Akgün. Bak, insanların evine girmişsin. Çocuğun ağzını burnunu dağıtmışsın yani, burnu falan kırılmış. Şimdi bu korkunç bir şey. Bunun savunulacak bir tarafı yok.
Haklısınız.
Ama yani bir şey mi oldu öncesinde? Bir şey mi yaşadınız? Bir konuşma mı oldu? Tahrik mi etti seni? Yani
İfademde belirttim Canan Hanım. Her şeyi söyledim ifademde.
ben senden duymak istiyorum Akgün. Yüzüme bak, anlat bana. Seni savunacaksam iyi bir nedenin olması gerekiyor.
Ben uyarı için gittim oraya. Sonra arkamı dönüp çekip gidecektim. Gidiyordum da yani ama son anda böyle yağmurun üzerine öyle bir öyle bir şey yakıştırdı, öyle bir şey ima etti ki ben.
Ne?
Siz annesisiniz, size söyleyemem ben herhalde bunu.
Söyle Akgün. Ya ben annesiyim zaten, değil mi? Bilmeye hakkım var bunu.
Evet.
Değil mi? O yüzden utanma, sıkılma, sen anlat bana ne olduğunu. Açık açık konuş hadi.
Keşke savcım da olsaydı da.
Yok savcım falan, beni mi beğenmiyorsun? Ne oluyor, anlatsın mısın şunu?
Yok estağfurullah, öyle değil de. Ya ben tam gidiyordum, bu yağmur kucaktan kucağa dolaşıyormuş falan dedi. Benim tabiatım bu Canan. Tamam.
Anladım.